Olmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar, unutulmuş birer birer. Eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar, hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar, hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar, unutulmuş isimlerle, bilinmez ki nasıl nerede, şimdi yalnız resimlerde. Eski dostlar, eski dostlar, unutulmuş isimlerle, bilinmez ki nasıl nerede, şimdi yalnız resimlerde. Eski dostlar, eski dostlar, hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar, hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar. Şimdi inanın bu şarkının o en son fıkrasını unutulmuş isimlerle, bilinmez ki nasıl nerede, inanın benim yüreğimi söküp getiriyor.
O çok kötü, orası çok kötü. Aynen.
Çünkü ben Anavatan Partisi'nde de çok dostlarımı, çok arkadaşlarımı kaybettim. Çünkü biz gençtik, siyasete girdik, ANAP'la gözümüzü açtık. Korkunç bir çevremiz oldu. İşte o çevre yavaş yavaş küçüldü. Bakın gittikçe küçülüyor. O şarkı bana bambaşka şeylere getiriyor.
Gerçekten öyle. Gerçekten resimlerde, albümlerde kaldı.
Evet.